Merhaba arkadaşlar, bugün sıfır G P ile nasıl oyuncu alınır onu göstereceğim. Sözleşmeye basıyoruz. Standart oyuncu listesinde basıyoruz. Sıralaya basıyoruz. Fiyata basın. Buradaki ok yukarıya bakıyorsa üstüne basın. Ve sıfır G P ile futbolcular. Şimdi birini alalım. G P'ye iyi bakın, değişmiyor. G P yine aynı. Şimdi kadroda göstereyim. Bu arada arkadaşlar çıkardım ama kayıt almayı unuttum. Bakın aldığımız oyuncu burada. Umarım video işinize yarar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.